Yüreğim yaralı, dinmiyor sızım. Alnıma yazılmış karalı yazım. Kırılmış telleri çalmıyor sazım. Gurbette gezerim aşk diye diye. Her yere kurulmuş gönül pazarı, kalbime kazılmış aşkın mezarı. Gönlüme benzettim koca Hazarı, çırpınır yüzerim aşk diye diye. Gönül mutlu olur severse eğer, her gördüğü güle veriyor değer. Baharda açmadı yanılmış meğer, içimi ezerim aşk diye diye. Bulamadım hala çıkmazda yönüm, sanki gece gibi karanlık önüm. Aşkı aramakla geçiyor günüm, alemi süzerim aşk diye diye. Sevilen güzelin bakmam rengine, garip bir şairim koşmam zengine. Davul bile vurur dengi dengine, şiirler dizerim aşk diye diye. Şiirler dizerim aşk diye diye, aşk diye diye.
Şiir Suat Çelik.